yirmi dokuz Ocak Pazar, Aydınlık Gazetesi, Fikret Akfırat. Doğu Akdeniz'de A B D-İsrail gövde gösterisi. Geçen hafta Doğu Akdeniz çok önemli bir tatbikata sahne oldu. yirmi üç yirmi yedi Ocak günlerinde A B D ve İsrail orduları şimdiye kadarki en büyük ortak askeri tatbikatlarını yaptı. Juniper Oak yirmi üç adlı tatbikatın iki bin yirmi üçte yapılacak bir dizi tatbikatın ilki olduğu açıklandı. Pentagon basın sözcüsü General Pat Ryder, tatbikatın A B D'nin beklenmedik durumlara yanıt verme yeteneğini geliştirdiğini ve A B D'nin Orta Doğu bölgesine olan bağlılığını ortaya koyduğunu söyledi. Ryder hedeflerini de şöyle açıkladı. A B D ve İsrail'in komuta ve kontrol yeteneklerini, deniz savaşı sırasındaki hava operasyonlarını ve muharebe arama ve kurtarma yeteneklerini, ayrıca elektronik saldırı, düşman hava savunmasının bastırılması, saldırı koordinasyonu ve keşif ve hava engelleme konularında birlikte çalışabilirliği geliştirmek. Tatbikata yaklaşık altı bin dört yüz A B D askeri ve bin beş yüzden fazla İsrail askeri katıldı. A B D ve İsrail'in beşinci nesil savaş uçakları, U S S George H W Bush uçak gemisi saldırı grubu, komuta ve kontrol unsurları, kurtarma ve yakıt ikmali uçaklarının bulunduğu yüz kırktan fazla uçakla fiili atışların yapıldığı tatbikata B elli ikiler, F otuz beşler, F on beşler, F on altılar, F A on sekizler, A C yüz otuz, A H altmış dörtler, on iki gemi, yüksek hareketli roket topçu sistemleri, çok namlulu roket atar sistemleri katıldı. Yeni Amerikan Güvenliği Merkezi'nden Jonathan Lord tatbikatla ilgili şu bilgileri veriyor. A B D ve İsrail orduları kara, hava, deniz, uzay ve siber tüm alanlarda ortak tatbikat yaptı. Tipik bir ortak askeri tatbikatın planlanması yaklaşık bir yıl sürer. Juniper Oak için planlama Kasım iki bin yirmi ikide başladı. Bu tatbikat boyutu, kapsamı ve karmaşıklığıyla daha önce yapılanlardan çok farklı. Washington Post'un kıdemli yazarı David Ignatius, tatbikatın İran'a yönelik bir güç gösterisi olduğunu savundu. Wall Street Journal gazetesi ise A B D'nin Ukrayna'daki savaşa odaklandığı halde Orta Doğu'ya sırtını dönmediğini gösteren benzeri görülmemiş bir tatbikat olarak niteledi.
Jerusalem Post'tan Seth J. Frantzman ise tatbikatın sadece İran'la ilgili olmadığı görüşünde. Frantzman şöyle yazdı. C N N iki ülke arasındaki en büyük ortak askeri tatbikatı İran'a açık bir sinyal olarak yorumladı. Tahran açıkça söz konusu hedeflerden biri. Ancak genel tatbikat ve bağlam yalnızca İran tehdidi meselesinin çok ötesine geçiyor. Bu tatbikatların mesajı İsrail-A B D ortaklığının son yıllarda Körfez Savaşı ve teröre karşı küresel savaştan bu yana ne kadar yol kat ettiğini gösteriyor. Tatbikat, Orta Doğu'da gelecekte yaşanacak bir savaşla ilgili olarak ana oyundan önce sahnelenen kısa gösteri niteliğindedir. Tatbikat aslında A B D önderliğinde Yunanistan, İsrail, Fransa'nın geçmiş yıllarda birlikte düzenlediği Noble Dyna ve benzeri tatbikatların devamı niteliğinde. Türkiye'ye yönelik Doğu Akdeniz'de kuşatmasının tipik bir göstergesi olan üç artı bir platformunun yeniden canlandırıldığı döneme denk geldi. Yunan basınında yer alan haberlere göre A B D, İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs'ın oluşturduğu üç artı bir platformu Şubat ayı içinde kaldığı yerden devam edecek. Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı Kıbrıs Rum yönetimi ve İsrail'le iki bin on altı yılında kurduğu Üçlü İşbirliği platformuna iki bin on dokuzda A B D'de katılmıştı. A B D'nin katılımıyla üç artı bir platformu olarak anılan işbirliği kurumsallaşmış bir mekanizma ve doğrudan Türkiye'yi Doğu Akdeniz'de tecrit etmeyi hedefliyor. Bu arada A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken önümüzdeki hafta İsrail'e gidiyor. Aynı günlerde Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias da İsrail'de olacak. Bu tatbikatı benzerlerinden ayıran önemli bir yenilik de A B D adına katılan birliklerin bağlı olduğu komutanlık. İsrail, iki bin yirmi bir yılında daha önce bağlı olduğu A B D Avrupa Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın sorumluluk sahasına alındı. CENTCOM'un komutanı Michael Erik Kurilla ve sıralı komutanlarının birçoğu bu tatbikatta görev üstlendi. CENTCOM'un bir numaralı görevi ise Büyük Orta Doğu Projesi'ni hayata geçirmek. Büyük Orta Doğu Projesi'nde stratejik hedef ikinci İsrail, yani P K K'nın Başkomutanlık Karargahı CENTCOM. Merkez Kuvvetler Komutanı Kurilla iki günün birinde P K K'nın Suriye'deki elemanlarıyla toplantılarda boy gösteriyor. İsrail'in CENTCOM bünyesine alınması ve bu tatbikat hem Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye ve nesnel müttefikleri olan Rusya, İran ve Çin'e yönelik bir gövde gösterisi hem de ikinci İsrail projesinde yeni bir atak olarak değerlendirilmelidir.
yirmi dokuz Ocak Pazar, Aydınlık Gazetesi, Fikret Akfırat, Doğu Akdeniz'de A B D-İsrail gövde gösterisi.